Hadi! Geç! Geç bakalım hadi! Hadi!
Evin etrafı askerlerle çevrildi. Bu yalnızlık deli edecek beni.
Babana ne oldu kızım? İki gecedir şehirde ne yapar bu adam?
Bizi kimseyle görüştürmüyorlar. Bilmem ki nasıl öğrensek durumu. Durmuş, nasıl gelebildin buraya?
Komşunun damından atladım. Düşman askerleri Ömer amcayı yakalayıp götürdüler.
Nereye götürdüler?
Düşman karargahına.
Ah, Ömer'ime ne yapacaklar şimdi?
Üzülme anne. Ömer babayı kurtarmak için bir çare bulacağız. Benim hemen kumandanlığa gitmem lazım.
Söyle bre kantarcı, Ömer Efendi kaç paralık adamdır?
Ömer Efendi'nin paradan ziyade malı vardır kumandan. Onu kasabadan sürerseniz malına el koymuş olursunuz.
<laughs> Vay kantarcı vay, aklınla bin yaşa! Demek Ömer Efendi'yi buradan gönderdikten sonra ben malını, sen de kızını alacaksın ha, bravo!
Zaten kızı bana vaat etmemiş miydiniz?
Tabii, tabii! Ama bir de biz görelim şu kızı.
Ne varmış görecek? Konuşmamız böyle değildi.
Kederlenme bre canım, bir kere görmekle kız eskimez ya! Şu Ömer Efendi'yi bir ortadan kaldıralım, sana öyle bir düğün yapacağım ki inleyecek burası, şerefine alay muzikası çaldıracağım. Gir. Ha. Tamam Hüseyin Efendi, yarın görüşürüz. Şimdi önemli bir işim var.
Kumandan siz misiniz?
Evet, benim.
Ben kasabanın muallimesiyim. Babamı tevkif etmişsiniz. Suçu nedir, şimdi nerededir?
Babanızı az önce getirdiler. Suçu nedir bilmiyorum. Ama sizin gibi güzel bir hanımın üzülmesini istemem. Buyurun, için. Heyecanınıza iyi gelir.
İçki kullanmam.
Babanız serbesttir matmazel. Onu alıp gidebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim kumandan bey.
Her arzunuz benim için bir emirdir. Evinize gidin ve hiçbir şeyden korkmayın matmazel. Size kim fenalık etmeye kalkarsa bana gelirsiniz. Ben de yarın evinize gelip ziyaretinizi iade edeceğim. Teğmen Kosti! Yeni getirilen mahpusu derhal serbest bırakın.
Baş üstüne.
Buyurun. İyi geceler matmazel. Kasabaya geldiğimiz günden beri halk seni siyaset yapmakla suçluyor Ömer Efendi. Kuvayi milliyecilerle beraber olduğunuzu söylüyorlar.
Beraber olup da ne yapmışım?
Ele başlarına yataklık ediyormuşsun.
Benim evim herkese açık kumandan. Bugün siz geldiniz. Tahsin Bey'i evimde misafir ettim diye bugün beni suçlayanlar, yarın da sizi misafir ettiğim için suçlayacaklar.
Yarın ne demek Ömer Efendi?
Siz gittikten sonra demek.
Biz buraya gitmek için gelmedik Ömer Efendi.
O sizin düşünceniz kumandan. Elbet bir gün geldiğiniz yere döneceksiniz.
Benimle iyi geçinmenizi tavsiye ederim Ömer Efendi. Sana zararım dokunabilir. Duyduğuma göre epey mala mülke sahipmişsin.
Haşa! Mülkün sahibi Allah'tır. Bizler sadece bekçisiyiz.
Yani senin malına el koyamaz mıyız?
Bizler gelip geçiciyiz çorbacı. Kalıcı olan yalnız Allah'tır. Malı ben beklemişim, sen beklemişsin, ne çıkar?
Görüyorum seninle anlaşamayacağız Ömer Efendi. Kafalarımız uymuyor. Öğretmen hanım gelsin, onunla konuşacağım.
Beni emretmişsiniz.
Emir değil, rica ettim matmazel. Oturun lütfen.
Evet, sizi dinliyorum.
Kuvayi Milliye çetecilerinden Tahsin'le ilginiz nedir?
Nişanlısıyım.
Hı. Nişanlınızı çok mu seviyorsunuz? Cevap vermiyorsunuz.
Bizde genç kızlar böyle sorulara cevap vermezler kumandan.
Öyle mi? Hı. Peki nişanlınızla haberleşiyor musunuz?
Hayır.
O halde nişanlınızın uğradığı felaketi bilmiyorsunuz.
Yalan söylemesini beceremiyorsunuz kumandan.
Sizin gibi tahsilli güzel bir kız nasıl oluyor da bir hayduta bağlanabiliyor, hayret doğrusu.
Haydut sıfatı size daha uygun düşer.
Hayır matmazel, ben askerim, vazifemi yapıyorum. Bu madalyaları boşuna takmadılar.
Tahsin Bey de askerdir, o da vazifesini yapıyor.
Ne zamandan beri sizin kadar akıllı ve cazibeli bir insanla karşılaşmadım. Arada sırada gelip sizi görmek, konuşmak isterim matmazel.
Bunu yapmayın kumandan. Memleketimin adetleri böyle ziyaretleri hoş görmez.
Peki matmazel. Nasıl isterseniz öyle olsun. Bakın biz ne medeni insanlarız. Benden istediğiniz bir şey yok mu?
Var kumandan. Okulu işgal etmişsiniz. Madem ki medenisiniz, emrediniz okulu boşaltsınlar. Çocukların eğitimi geri kalmasın.
Arzunuz derhal yerine getirilecektir. Ayrıca evinizin çevresindeki askerleri de çekeceğim. Allah'a ısmarladık.
Yunan kumandanını da avucunun içine aldı kahpe. Bir sözüyle evinin etrafındaki askerleri kaldırtıverdi. Kumandan gözünün içine bakıyor kahpenin. Bundan böyle bu kasabada o kahpe ne dese o olur artık.
Kumandan senin de dostun Fettah Efendi.
Ne dostu yahu? Sizin çıkarınız için dost görünüyorum ben. Yoksa zorum ne?
Bu sabah Tahsin'le adamları cephane arabamıza hücum etmiş. Bu kadar zamandır bu haydut herifin nerede gizlendiğini öğrenemediniz.
Siz isteseydiniz öğrenirdik kumandan.
Ne demek istiyorsun?
Ömer Efendi serbest dolaştıkça Tahsin Bey'i yakalayamayacağınızı size daha önce söylemiştim.
Onları bırak. Şimdi ne düşünüyorsun onu söyle.
Ömer Efendi ortadan kalkmadıkça, kız kasabada yalnız kalmadıkça Tahsin Bey bize ipucu vermez kumandan.
Pekala. Adamlarından birini Ömer Efendi'nin peşine tak. Evini göz altında tutacaksın. Ne yaptığını öğrenmek istiyorum.
Dediklerimi iyice belledin mi Durmuş?
Belledim Ömer amca.
Bu mektubu Tahsin Bey'in kendisine verirsin. Yollarda dikkatli ol. Hadi göreyim seni aslanım, hadi!
Baş üstüne Ömer amca.